Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar. yirmi altı Ocak bir Şubat haftasına hoş geldiniz. Sevgili ikizler, bu hafta gezegeniniz Merkür Kova burcundaki retrosunu devam ettiriyor olacak. Ee, özellikle e, yurt dışı bağlantılı işleriniz, eğitimle ilgili, seyahatlerle ilgili konular biraz daha sizi meşgul edebilir. Bu alanlardaki işlerinizde de daha dikkatli hareket etmelisiniz hafta e, içerisinde. Ee, ayın yirmi altısında akşam saatlerinden itibaren Ay Boğa burcuna geçecek. Sizin için biraz daha içe dönük enerjiler söz konusu olabilir haftanın ilk günlerinde. Ee, sağlığınızla ilgilenebilirsiniz veya bazı e, manevi konular, ruhsal konular veya sanatla ilgili çalışmalar gündemde olabilir. Ayın e, yirmi dokuzundan itibaren Ay İkizler Burcu'na geçecek. Dolayısıyla enerjiniz yükseliyor hafta ortasından itibaren. İletişim gücünüz de oldukça yükselecek. Ee, özellikle ayın yirmi dokuzunda e, birçok e, konu hakkında fikir üretebilirsiniz, toplantılara katılabilirsiniz, bazı seyahatler gündeme gelebilir. Yurt dışından beklediğiniz haberler varsa alabilirsiniz. Ee, yakınlarınız veya akrabalarınızla görüşmeniz mümkün. Bir seyahat imkanı çıkabilir. Bu işinizle bağlantılı da olabilir. Eğitimle ilgili bazı önemli konular gündeme gelebilir. Eskiyle bağlantılı da olabilir bunlar. Daha önceden başlamış bazı konular ve onlarla ilgili gelişmeler özellikle sizi meşgul edebilir. Ayın otuzundan sonra Ay Yengeç Burcu'na geçecek ve hafta sonuna doğru ve hafta sonu parayla ilgili konular veya bazı alışverişler gündemde olabilir. Bu hafta ayın yirmi yedisinde Venüs Balık Burcu'na geçiyor. Kariyer evinize geçecek. yirmi Şubat'a kadar orada. Dolayısıyla sizi bu alanda destekliyor olacak. Venüs Balık burcunda güçlüdür ve iyi enerjilerini daha rahat ortaya çıkarır ve iş hayatınızda, kariyer hayatınızda burada size faydalar sağlayacaktır. Sanatsal konular, bayanlarla ilgili çalışmalar olabilir. Bayanlarla ilişkileriniz güçlenebilir veya onlardan destek alabilirsiniz. Bayanlara yönelik işler, sanatla ilgili bağlantılı işler bu alanda özellikle daha fazla destek alacak sevgili ikizler. Evet, hafta içerisinde hazırladığımız günlük yorumlarımızı da takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. İlk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz